21 yıllık tecrübeyle doğru ve akıllı iletişim. Hayatı anlamak için eğlenceli ve bilimsel programlar. En çok izlenen lider eğitim programları. Milyonlarca sigortalının derdine çözüm üreten ve benzeri olmayan programlar. Farklı bir bakış açısıyla lider ekonomi programları. Yerel yönetimlere özel televizyon yayınları. Türkiye'nin ilk ve tek çocuk talk show'u. Spor dünyasına yeni bir soluk getiren programlar. Gazetelerle birlikte özel projeler ve sayfalar. İnternette devrim, akıllı tercih sistemiyle 10 milyon adaya bedava tercih rehberliği. İnternette 540 bin bedava deneme sınavıyla Türkiye rekoru. Milyonlarca öğrenciye ulaşan bedava eğitim dergisi. Doğru zamanda akıllı projeler üretiyoruz. Beklentiden fazlası için.